Evet, hocanın açıklamalarını dinledik. Tam da biz de Solskjaer'le ilgili, onun takımdaki geleceğiyle ilgili, oyunuyla ilgili konuştuk. Okan Koç neler söyleyeceksin?
Ya çok naif bir insan hocam.
Dinledin.
Sert, agresif olman gerekiyor.
Çok.
Öyle bir agresif takım oluşturman gerekiyor.
Ha, öyle mi olması lazım?
Tabii öyle olman lazım hocam. Yani bizim ülkemizde, iklimimizde bu geçerliliği yok hocam. Yani insanlar anlamıyor bundan. Bundan kenarda isyan eden bir takımı, kenarda senin de isyan etmeni istiyor. Agresif, sert oynayan bir takım oluştur. Bak iyi bir kadro oluşturulmaya başladı yavaş yavaş. Yani bugün ikinci yarı bakıyorsun oyunda, sen dördü bulduktan sonra niye takımı geri çekiyorsun? Tamam, değişiklikler yaptın, en azından oyun anlamında da hala oyunu ön planda tutabilirsin.
Bir şey diyeceğim Okan, yani
Rakip sahada tutabilirsin yani kenardaki oyuncular
kenarda agresif olmadan agresif takım oluşturulamaz mı?
oluşturulabilir ama zaman zaman onun da yeri geldiği dönemler sahanın içinde gidişatta agresif olması gerekiyor.
Tabii.
O anlamda söylüyorum. Devamlı agresiflik yapmayacak abi. Hani onu da yapan teknik direktörleri de görüyoruz. Şaklaban diye tabirde bulunuyorlar onlara. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani 4-0'ı bulmuşsun. İkinci yarı sen artık devam ettir. Yani 5-6 yara rakibi git üstüne kanatlardan, merkezden her yerden gitmeye çalış. Bak en çok transfer isteyen, talep eden bir futbolcu yorumcularından bir tanesiyim ben Beşiktaş'ın. Yani Svensson'la, Juresek'le, sağ kanatta Ara'yla, Muçi'yle, Mario'yla olacak değil. Yani oralara transfer lazım. Onların bugün bakıyorsun Svensson çıkıyor, Tayfun giriyor, Svensson'u arattırıyor bana. Yani en azından onların yerine de alternatifli oyuncu da lazım ama biz olmazsa olmazları şu anda dile getirmeye çalışıyoruz. Lig maratonu uzun, Ziraat Türkiye Kupası var, Avrupa maçları var, 60-70 maç oynayacaksın. Yani Allah korusun bir iki oyuncuya bir şey olduğu zaman bir anda dengeler dağılır, bozulabilir. O yüzden buna göre hamleler yapılması gerekiyor. Yapacaklar ama yani hocanın da biraz daha agresif, sert bir takım oluşturması lazım. Ben ikinci yarı mesela oynanan oyun, tamam rakip ölçü alınmaması gereken bir rakip, baz alınmaması gereken bir maç ama içerideki organizasyon, istek ilk yarı benim çok hoşuma gitti. Bu niye ikinci yarı devam etmedi? İşte devreye sen gireceksin burada hocam.
Hoca da beğenmemiş onu.
Senin ha?
Evet.
Hoca da ikinci yarıdaki oyunu beğenmediğini söyledi.
Söyledi.
Beğenmediğini söylüyor ama müdahale edeceksin.
Belki futbolcu bazlı bir şeydir yani.
Fark etmiyor. Ne istediği kadar futbolcu bazlı olsun, hocanın müdahalesi gerekiyor orada sahada. Yani oyunu yığman gerekiyor. Sen kabullenmeyeceksin, beklemeyeceksin. Oyuncu ne kadar belli bir zamandan sonra mental, fizik olarak artık rehavete kapılır, çekilir geri, skoru yakalar. Sen devam diyeceksin. Biz yaşadık bunları ya. Yani 3-0, 4-0 öne geçtiğimiz maçlarda biraz geri çekiliyorsun. Oluyor yani, sahanın içinde insansın, robot değilsin. İçgüdüsel olarak geri çekilme psikolojisi yaşıyorsun ama hoca kenardan hadi hadi devam diyor. Devam etmek zorunda kalıyorsun. Niye? Kulübeye baktığın zaman hemen değişiklikler oluyor. Yani yerine farklı bir oyuncu girer mi girmez mi veyahut da bir sonraki maç keser mi seni? Bu tedirginliği de rekabeti de oluşturması lazım hocanın.
Ya bir de Okan,
Hocam biraz agresif ol. Agresif takım oluştur. Yani eğer devam edecekse hocayla böyle bir yapıya bürünmen gerekiyor. Bürünmezsen samimi söylüyorum takım da agresif olmazsa, rakibe oyununu kabul ettirebilecek bir oyun sergilettirmezsen büyük sıkıntılar yaşarsın, yaşatırsın camiaya.
şunu bak Melik Hoca'yı eleştiriyoruz ki çok da doğal eleştirmemiz. Ama bir yandan da şu kısımda hakkını teslim etmemiz gerekiyor. Bak bazı futbolcular sayacağım şimdi. Beşiktaş'ın yedek kulübesi. İkinci yarı girenler Hacı Ahmetoviç, Keny Arroyo, Kartal, Kayra Yılmaz, Tayyip Sanuç, Tayfur Bingöl. Şimdi bu oyuncular değil Beşiktaş kalitesi, yani ligin İlk 8 sırasında yer alacak takımların kalitesinde bile belki olmayan isimler. İlk 11 üzerinde söylüyorum. Diğer isimlere bakalım. Al Musrati, Necip Uysal, Salih Uçan, iki tane de yedek kaleci var. Şimdi hoca kulübeye bakıyor. Okan'ın söylediği kısımdan devam edeyim. Oyun kötüye gidiyor. Hoca müdahale yapacak değil mi oyuna?
Evet.
Yani aldığı oyuncular ortada hocanın. Yani normalde hani Beşiktaş'ın değil ikinci takımı, belki üçüncü takımında bile normal şartlarda hani Beşiktaş kalitesinde oynayamayacak takımlar, oyuncular bunlar. Ama hoca mecburen bunlardan işte bir çözüm üretmeye çalışıyor. Şimdi biz transfer gereken bölgeleri saydık. İlk 11 özelinde saydık bu arada bunları. Yani ilk 11 özelinde sağ bek, stoper, iki tane kanat oyuncusu lazım Beşiktaş'a ama onun da ötesinde Beşiktaş'ın bence toplam transfer sayısından bahsediyorum. 9-10 tane transfere ihtiyacı var şu an. Alternatif de oluşturması gerekiyor çünkü. Yani çünkü ya şimdi Melike, yedek kulübesini saydım sana az önce.
9-10.
Bu yedek kulübesinin
Kazanabileceği oyuncular yok mu aralarında?
ben çok olduğunu düşünmüyorum. Belki Kartal Kayra Yılmaz hani yetenekli bir oyuncu. Benim de beğendiğim bir oyuncu. Belki ondan bir şey alabilir.
Kazanırsın. Nasıl kazanırsın biliyor musun Melike? Lafını böldüm.
Çok zor yani.
Kusura bakma. İyi bir takım oluşturursun. O iyi takımın içerisinde yetenekli oyuncuları skoru yakaladıktan sonra kazanırsın.
Yani.
İlk önce ilk 11'i oluşturacaksın kardeşim. Yönetim gelecek, sağ açık, sol açık, az önce söylediğim gibi bekleri, stoperi alacak. İkinci bir forvette ondan sonra içeriden bir kazanımı yapabilirsin, yaşarsın.